Selam çok sevgili YouTube. Bugün sizinle Moving Simulator demo oynayacağız. Bakalım beğenecek miyiz? Ses nasıl bu arada? Ufak bir drop yedik ama olabilir. Sesi biraz kısacağım sanırım. Motion blur var bu arada. Ben hissediyorum. Rahatsız olduğum için anlayabiliyorum ama ayarlarda göremedim. Hemen şöyle alanımızı gezelim, tanıyalım. Sonra oyuna geçeriz. Şurası sanırım ki birinin evi mi, benim evim mi burası? Burada dolaplarımız varmış. Arka bahçemiz var. Burası çalışma alanı. Burayı kullanacak mıyız acaba ileride? Bilemedim. Her şeyi görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Şöyle yapacağız o yüzden. Böyle kendimi şuraya indireceğim. Okey, şu an görüyorsunuzdur. Elif'e izleteceğim seni. <laughs> Elif'i bırak git. Şimdi ne diyor bize? İlk işin için hazırlan. Koli satın al. Küçük falan filan. Tamam, alırız. Alırım. Yapmadığım şey değil. Her şeyden satın alacağım. Zaten gösteriyormuş. Okey. Küçük kamyon satın aldık. Taşıma kemeri aldım. 315 dolar. Hoş geldin Feyzoş'um. Aa, küçük taşıma kamyonumuz çok da küçük değil. Bence güzel. 418T. İstanbul metrobüs hattı gibi. Güzelmiş, beğendim. Hoşuma gitti. Bunları, ha, okey. Direkt envantere alıyoruz. E-posta simgesine tıklayayım. Bilgisayarına git. Erkek miyim peki ben? Kesin erkeğimdir. Cinsiyet seçtirmedi çünkü bize. Merhaba. Taşınmak için yardıma ihtiyacım var. Mümkün olan en kısa sürede banliyöde yaşıyorum ve buradaki internet tam anlamıyla işe yaramıyor. Oyun yayını yaparak geçiniyorum. Bu yüzden sürekli bağlantı kopmalarına artık katlanamıyorum. Gerçek fiber olan bir yere taşınma zamanı geldi. Ne zaman gelebileceğini bildir lütfen. Ne kadar erken o kadar iyi. Son yayınım tam boss dövüşünün ortasında koptu. Hiç hoş değildi. Teşekkürler Livia. Allah Allah. Oyun yayınından şey yapıyormuş hanımefendi. Kamyonumuza biniyorum. Bu Chat'in kamyonu. Tamam mı? Chat'ten kiralamışım ben bunu. Müşteriyle konuş. Kendimize ait evimiz olacak mı acaba? <laughs> Chat'in gibi. Del Piero gelmiş. Hoş geldin. Ne haber Del Piero? Seni son zamanlarda göremiyorum. İyi misin? Şunu ah. Yani <laughs> benim araba sürmemden ne bekliyorsunuz ki? Şöyle şuraya park ediyorum. Çok gitti. Çok gitti. Hop indim. Merhaba Livia Hanım. Merhaba, geldiğine sevindim. Bu yerden bıktım artık. Taşınıyorum. Çünkü buradaki internet tam bir kabus.
Çevrim falan filan yayın yapıyormuş. İnterneti çok kötüymüş. Fiber olan bir yere taşınacakmış. Taşıyacağız. Taşıyalım. Eşyaları, kutuları ve küçük mobilyaları taşıma. Taşıma sırasında dairesel menüyü kullan. Menüyü açmak için orta tuşa tıkla. Eşyayı seç. Sol tıka bas. Seçim yap. Ekipmanı kuşan. Okey. Hoş geldin bu arada. Şimdiki bir mobilyaya yaklaşın. Kenarında el işareti çıkıyormuş. Q tuşuna basın. Taşımak için WASD, bırakmak için Q. Tamam, anladım. Kutu alacağım. Şöyle X large bir kutu alalım. Kadının evini taşıyoruz. Olay bu. Farklı bir şey değil. Şu köşede sağ köşe altta ağırlığı da yazıyor kutunun. Doluluğu yazıyor. Şu an ağır mesela. Kaç kitap alır? 25, 26, 27, 28. 28'de bence okey. Bunu bıraktık. Şimdi bir tane de bence bu taşır. 20 kiloymuş. Tam 30 yaparsam kutu delinir diye korktum. Var mı öyle bir mekaniği bilmiyorum ama. Eyvah. Ha tamam, dolmuş. Ne yapacağım şimdi? O doldu. Daha küçük bir kutu yok mu peki? Tamam, dur bakayım. Burada bir şey gösteriyor. Yok, burası değil. Bir ufak FPS problemi var ama kapılar içeri doğru açılsaydı keşke. Niye dışarı açılıyor bu kapılar? Hah, okey. Burada başka var mı? Aa, bu da bitti. Ama hep bir eşya artıyor. Çok sinir bozucu. Var mı alacağım bir şey burada? Başka yok. İçeriye bakalım. Küçük bir şeyler varsa onları alayım. Aa, mouse falan filan. Ekipman da güzelmiş ha. Yani. Güzel. Var mı buradan alınacak başka bir şey? Yok. Tamamdır. Kutularımız okey. Kutuları şöyle başka paketleme işlemini tamam. Aldım bunu. Ha, bu alana bırakacağız. Bu alana bıraktıktan sonra diğer görevi verecek bize anladığım kadarıyla. Niye kamyona taşımıyorum ki direkt de böyle şey gibi, mal gibi şeye taşıyorum. Alana taşıyorum. Neyse taşıyayım. Dediğini yapalım da sonra yanlışlık olmasın. Hii, paketleme işlemini bitir dedim ama kasayı almadım. Onu ne yapacağız? Eyvah. Dur bak. <clears throat> Kadının şeyini almadık.
Aa, dur. Bu okey. En önemli şeyleri bırakıp gidiyorduk ha. Bu da okey. Şöyle bıraktım bunu da. Ne diyorsunuz? Beğendiniz mi oyunu? Okey. Bunları da dışarı götürelim. Bu nasıl bir oyun? Yemek yerken çok izleyemedim de yayını. İşte milletin evini taşıyorsun. Bilmiyorum, deniyoruz. Milletin kadın taşınacakmış, yayın yapıyormuş. Buranın interneti çok kötüymüş. O yüzden de buradan taşınmak istiyormuş. Biz de lojistik firmasıyız. Geldik, kadının evini taşıyoruz. Eşyalarını falan taşıyacağız. Neleri taşıyacağımız gözüküyor aslında. Burada bir şey kalmadı sanırım. Şurayı kapatacağım. Şunu da aldım. Kamyona yükleyeceğiz sonra bilmiyorum. Beni de taşısan ablam. Taşırım ablam, ne demek. Yeter ki sen iste. Dolabı da mı taşıyacağım? Dayanıklılık harcarmış. Yani stamina harcıyormuş. Şöyle. Kırdım galiba. Kırdım galiba. Dur. Şöyle getirelim. Kusura bakmayın hanımefendi. Tek başıma çok zor oluyor da. Şöyle gel artık. Dayanıklılık harcamıyor. Fark ettiniz mi? Şu an. Ha, bunları da mı buraya bırakacağım peki? Ama bunları sürekli buraya sürükler bırakırsam bana yer kalmayacak ki. Nasıl olacak? Eyvah, koltuğa bak. Gel. Heh. Heh, dur. Başarabilirim. Dur. Bir saniye. <laughs> Çok kötü. Dur. Şöyle ittir. Şöyle. Evet. Ne olur ya. <laughs> Şuradan gireyim bari. Şöyle. Hah. Öğreneceğiz. İlk defa lojistik firmasında çalıştığım için çok da beceremiyorum ama. Hadi şöyle aldım onu. Hanımefendi gerçekten tam yerinde duruyorsunuz ya. Kırıldı. Kırıldı. Eyvah, çok para gidecek. 4 dolar kaybettim şimdiden. Neyse, 4 dolardan bir şey olmaz. Bunları alacak mıyım peki? Almayacağım herhalde. Ne haber Sinko? Onu da kırdım. Şöyle biraz ağır kanlı bir oyun. Bu 2 kişi falan çok güzel olur. 2, 3. Abla vazgeçtim, beni taşıma. Ya niye öyle diyorsun ki? Gayet güzel taşıyorum bence. Sadece büyük mobilya olduğu için şey oluyor biraz. Zorlanıyorum o kadar. Asıl bunları kamyona nasıl yerleştireceğim onu düşünüyorum ben. Eyvah. Dur. Böyle. <laughs> Dur.
Şöyle. Ne oldu? İşte bu kadar. Hop, çözdüm. F'ye bastığınızda sürüklemenize gerek kalmıyor. Kaldırıyorsunuz. Mobilyaları, paketlenmiş eşyaları kamyona yükle. Şimdi şöyle aldım bu arkadaşı. Geldim, döndürdüm. Ama bu önümü göremiyorum. Oh, ben yoruldum valla. Şunu da aldım. Şöyle, ay hayır dur bir dakika. Çevirdim. Niye olmadı? Ben varım diye mi olmuyor? Okey. Bunu da saldım böyle. Dur, olmadı. Şöyle iyice kenara koyduk. Tamamdır. Bu işi becerebiliyorum ya. Stamina yiyor böyle yaptığımda ama olsun. Dur. Ama koydurtmuyorsun. Bıraktım. Kırıldı. Allah'a emanet taşımacılık fıtık. Profesyonel. Profesyonelim. O yüzden. Şunu da şöyle bıraktım. Bu kesin buradan düşer ama yapacak bir şey yok. Yerimiz yok. Bunu da şöyle koltuğa bıraktım. Bunu da şuraya at. Kırıldı. Kırıldı. Kırılıyor. Yapma. Dikkatli taşı şunları artık. Kamyonun üstüne ayarsız şekilde çıkıyorum ya. O yüzden oluyor. Yolda yarısı dökülecek. Bilmiyorum nasıl olacağını şu an. İlk defa yolculuğa çıkacağım. Şöyle koydum. Oğlum daha fazla eşya olursa ben kamyona nasıl sığdıracağım? Nasıl taşıma yapılmaz? Aşk olsun. Yaptığım hiçbir şeyi beğenmiyorsunuz. Heh. Taşıma kayışların varsa mobilyaları kamyona sabitlemek için onları kullanabilirsin. Bir kayış bağlantı noktasına nişan al, E tuşuna bas, kayışı bağla. Mobilyaları akıllıca yerleştirerek, okey. Şurayı kapattık. Kayış. Taktım mı? Aa, harbiden taktım. Aa, bunu da taktım. Eyvah. Bu dolap kesin dökülecek. Tede hoş geldin. Teşekkür ederim. Ne haber? Teslimat adresine götür. Ablacığım şu kadar yakın elinle taşırdın lan bunları. Hazır mıyız? Ne yapıyorsun Tede? Dur kardeşim. Eyvah. Dolap gidiyor. Dolap düşme. Düşme dolap. Dolabı yatay koyacakmışım. Onu anladım şu an. Bunları ben yerleştirmeyeceğim değil mi içeriye? Neyse 4 dolar kaybettik sadece. Sorun yok bence. Durmuyor. Araç durmuyor. Şöyle bir saniye.
Hop. Ne oldu şimdi? Oho. Arap sabunu hoş geldin. Deniz. Ya kardeşim bir çekil. Deniz hoş geldin ablacığım. Sağdaki oyuncu koltuğunu bana versene, koltuk alacağım. Vereyim. Vereyim hemen dur çaktırmadan. Gizlice, tamam mı? Bekle, halledeceğim hemen. Şöyle köşeye bırakıyorum Tede. Gel bunu buradan al. Tamam. Gel. Gizlice, sessizce bunu buradan al. Bir oyun buldum demo. Dedim ki bir deneyelim bakalım beğenecek miyiz? Oynanabilirliği var mı? Nereye koyacağım ben bunları? Şöyle araya yığarım. O kendisi yerleştirir. Onu da ben yerleştirmeyeyim değil mi? Yani bize de ver ya. Tamam işte evlerden çıkma yakaladıkça şey yaparım. Kapı önüne bırakırım, gelir alırsınız. Şöyle bırakıyorum. Görev ne? Mobilyaları yerleştir. Paketi aç ve yerleştir. Çok şey istiyorsun kardeşim. <gasps> Hah. Oh. Dur. Şimdi şunu lojistik firmaları yerleştiriyor mu eşyaları? Öyle bir şey var mı ya? İnsan kendi yerleştirir. Biz niye yerleştiriyoruz? Bunda ne vardı? Nasıl yerleştireceğim? Buna bir şey yerleştiremiyorum. Neyse. Dur. Koltuğu bölüşelim. <laughs> Dur. Yarısını sana vereyim, yarısını da Tede'ye. Şöyle aldım. O kadar güçlüyüm ki tek başıma koltuğu havada taşıyorum, düşünün. Şunu, ha, yerleri var burada. Okey. Şöyle getirdim. Okey, yerlerine yerleştireceğiz. Olsun. Eğlenceli. Bura ne? Burası banyo. Okey, mesela şuradan geldim. Koltuğu bana ver. <laughs> Hayır. Şu masayı aldık. Getirdim. Nereye koyacağım bunu? Bu odada bir yere olması lazım. Evet. Nasıl? Şöyle. Çok zor. Çok zor. Hayır ya. Ne olur olur musun? Ters koyuyorum ben bunu. Ters ama evet, onu fark ettim. Ama ne yapayım Zeynep, onu da ben mi düşüneyim artık? <laughs> Çıldıracağım. Ya bir Allah'ın kulu yok mu şurada bana yardım edecek ya? Ha? Bir gelseniz de ucundan tutsanız şunun ya. Dur bakayım. Şöyle. Acaba böyle bıraksam olur mu? Olmadı.
İlla bunu elimizle yerleştireceğiz bu şakıl. Ama yerleştirdim. Yerleştirmedim düz şu an. Ha, biraz tabii yerleştirdim mi şu an ben bunu sizce? Oyunun adı ne abla? Yukarıda sabitli ablacığım, bakabilirsin. İsmini sabitlemiş Zeynep'im. Geleyim yardım edeyim abla. Vallahi çıldırttı beni ya. Masayı yerleştirdim ama hala yerleştirmedim gözüküyor. Şöyle. Yani daha ne yapabilirim ki? Şöyle. Heh, oldu. Tamam. Tam hizalamak lazımmış. Şunu da onun yanına koymuştum. Gideyim onun yanına koyayım tekrardan. Küfür gibi. Şöyle. Okey. Dolap neredeydi? Raf. Oyun paralı mı? Yok, şu an demosu var ablacığım. Eyvah. Şu an demosu var. Ben demosunu deneyimliyorum. Eğer işte oyunu beğenirsek falan tam sürümü çıktığında da alıp oynamak için oynuyorum sizin için. Beğenirseniz, oynamak isterseniz diye. Öyle. Oyun şu an çıkmış bir oyun değil yani. Okey. Şimdi kolilerimizin üstünde neler olduğu yazıyor. Önce bir ona bakalım. Bu nedir? Yatak odası, çalışma masası. Şeyden bahsediyor değil mi? Hah, tamam. Çünkü bunda ne var? Bakayım. Q tuşunu sevmedim ya. Başka bir tuş olabilir. Çeşitli. Bunda bence kıyafet şeyi var. Bizim o yatak odası nereydi? Şu dolabın içine yerleştirmelik şeyler var. Evet. Oyunu beğendim. Oyun tatlı. Bunun içinde başka ne var? Buralık bir şey yok ki. Şunluk bir şey vardır. Bunluk da bir şey yok. Masalık bir şey mi var? Neyse dur, bu dursun. En son buluruz ne olduğunu. Deniz ne yapıyorsun? Nasılsın ablacığım? Kamyonu çok kötü yere park etmişim ya. Şu büyükleri şöyle bir indireceğim ben bunları. Kırılırsa kırılsın. Boş verin. 4 dolar zarardayız zaten. Aldık şöyle. Şimdi bu ne? Bu ne? Oturma odası gardırop. Oturma odasında gardırobun ne işi var ya? Paketi açtık. Ha, şuradan bahsediyor. Aa, bunları yeşile tek tek tutmak gerekiyor. Bak bu can sıkıcı. Normalde buraya tutacaksın, tık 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 dizecek. Yeşillere denk getirmek yani bilmiyorum. Gerek var mıydı? Tek tek uğraştırıyor çünkü. Hop.
Güzel, bunu da yerleştirdim. Şimdi buranın interneti daha mı iyi? Israrla her seferinde aynı çalıdan atlamaya <laughs> çalışıyor. Evet, benim öyle bir takıntım var biliyor musun? Bir şeyi bir kere yaptığımda onu devamlı yapmaya çalışıyorum. Oturma odası çalışma masası. Yani yatak odasındaki yayıncı masasından bahsediyor arkadaş. Bunu da buraya koyduk. Büyük kolilerin hepsini halledip sonra bu monitör olsa gerek bu arada. Evet, bu monitör. Tamamdır. Bu ne? Ne diyor bunda? Oturma odası gardırop. Daha kitaplık. Dolaba tutacaksın, basacaksın. Çatır çutur yerleştirecek. Bunu beğenecek insan da vardır gerçi. İlla ki de ben beğenmedim. Kalan eşyaları uygun yerlere yerleştiririz. Bu neymiş? Çeşitli. Tamam, bunda da kadının masasının eşyaları var. Biliyorum. Ezberledim artık. Küçücük kutuya nasıl şey yaptıysam, sığdırdıysam bunları. Okey. Ha, gardırop eşyası var. Tamam. Ne kaldı? Bir tane kutumuz kaldı. Bunda ne olabilir sizce ya? Kıyafet. Aa, kıyafet. Bitti mi? Kitap bir daha karışık yerleştirmeyeceğim. Karışık yerleştirince çok zorluyor. Yükledim. Dene bakalım, beğenecek misin? Okey, parayı al. Ver paramı. Paramı ver. Ay, teşekkür ederim. 296 mı? Bak. Senin güzel... <gasps> Oyun bitti oğlum. <laughs> Ah lan. Çok üzüldüm şu an. Moving Simulator demosunu oynadığınız için teşekkür ederiz. Umarız paketleme, taşıma ve taşınma günün kaosu içinde eğlenceli vakit geçirmişsinizdir. Eğer bu deneyimi beğendiyseniz Moving Simulator'ı Steam istek listenize eklemeyi unutmayın. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş. Sadece şeyi beğenmedim. Bilmiyorum siz beğendiniz mi? Bu tık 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 yerleştirme mevzusunu beğenmedim tek tek. Hani işte ne bileyim, kitaplığa tutsaydık da yerleştirseydi daha pratik olabilirdi. Zaten çok uğraştırıyor. Çok beğendim. Okey, o zaman videomuzun sonuna geldik canım YouTube. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öptüm.